Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm sevgili izleyicilerim. Bugün İmam Mehdi Efendimizin zuhur alametlerini konuşacağız. Bu konular biraz uzun olduğu için birkaç bölüm yapabiliriz. Ama ondan önce, konuya başlamadan önce, asıl zuhur alametlerini tek tek anlatmadan önce bir miktar giriş olarak birkaç cümle söylemek istiyorum. Bu konuyu biz neden işliyoruz? Evet, güzel bir soru. Bu konu ne gereği var? Faydası ne öncelikle? Faydasını böyle zahiri ilk bakışta akla gelecek, anlaşılacak, herkesin söyleyebileceği birkaç tane cevap verebiliriz. Onlardan bir tanesi kesinlikle İmam Mehdi Efendimizin, Ehl-i Beyt imamlarının sonuncusu olan İmam Mehdi Efendimizin azametini, bütün peygamberlerin amacını, hedefini o sona ulaştıracak olan asıl meyveyi alınacak, asıl meyvenin alınacağı vakit olan Peygamber Efendimizin o son gülü olan İmam Mehdi Efendimiz, onun azametini göstermek içindir. Yani öyle bir kişi geliyor ki, öyle bir kişi zuhur edecek ve Allah'ın hedeflediği yaratılışta hedefleneni ulaşacak, ulaştıracak, ameli olarak da ulaştıracak, her yerde ulaştıracak kişi, evet, İmam Mehdi. O yüzden onun alametleri ve nişaneleri var zuhurunun. Bu bir tanesi. İkincisi, mustazaf ve zayıf düşürülmüşlere müjde olsun diye. Artık bilin ki o zalimlerin, o kafirlerin, o zındıkların, o affedersiniz hayvanlardan daha aşağı düşmüş o düşük insanların artık bir gün hiçbir yerde tesiri kalmayacak. Hiçbir yerde sözü geçmeyecek. Sadece ve sadece o inanan, zayıf düşürülmüş ve gözü ümitte olanların, hedefleri Allah olan, amaçları yeryüzünde güzel bir şekilde yaşamak olan, salih amel işlemek isteyen o toplumlara müjde olsun diye. Tabi bunun tersi de kafirlere, o inançsızlara, İmam Mehdi ve Allah'ın o elçileriyle savaşan topluma uyarı olsun diyerekten. Bir tarafa müjde, bir tarafa uyarı ve tehdit. Başka bir faydası da şudur. Bu zuhur alametlerini, nişanelerini tanıdığımızda yalancı Mehdiler su yüzüne çıkacak. Evet, doğruyu yanlıştan ayıracağız. Hangisi hak, hangisi batıl? Evet, bu da en büyük faydalarından biri. Artık kimse diyemez ki ben Mehdi'yim ya Mehdi deyip bir grupları kendi arkasına takamaz. Sadece nerede olur? Cahil toplumda olur. Demek ki biz bunları öğrendiğimizde, cehaletten kurtulduğumuzda İmam Mehdi Efendimiz'i gerçek bir şekilde onu tanıyacağız. Tabi bu zuhuru tanımak, zuhur alametlerini tanımak, onun şahsında ve onun o gerçekten Onun yolunu, onun istediklerini, onun sıfatlarını tanımaktan fark ediyor. Bu ilk onun zuhur ettiğinde onu tanıyıp ona lebbeyk demek, evet, ama ondan sonra onun yanında yer alabilmek için biraz daha bir adım daha atıp onun şahsiyetini, onun yolunu, onun hedefini, onun inancını, onun Allah'la olan irtibatını, onun makamını tanımak lazım. Ama şu an bizim ilk amacımız ilk başta onun zuhur alametlerini tanımaktır. Evet, bunlar faydaları. Tabii ben temel olan birkaç tanesini söyledim. Başka uzun olarak da artık başka bir dersimize bırakalım. Konuya başlarken önce ayetle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İsra suresi 71. ayet-i kerimede. يَوْمَ نَدْعُ كُلَّ اُنَاسٍ بِاِمَامِهِمْ. O gün herkesi imamlarıyla çağırırız. Evet, imamlarıyla. Hak imam olsun, batıl imam olsun. İmamlarıyla çağırırız. فَمَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَاُولَٰئِكَ يَقْرَعُونَ كِتَابَهُمْ. Kim kitapları sağ tarafından verilirse işte onlar kitaplarını okurlar, sevinirler. وَلَا يُظْلَمُونَ فَتِيلَ. Allah da ve onların hiçbirine zerre kadar olsun zulmedilmez. Evet, bu ayeti kerimede buyuruyor, her şahıs, her insan imamlarıyla çağrılır. Evet, başka bir yerde de Peygamber Efendimiz Allah Teala buyuruyor. İnnemâ ente munzir ve likulli kavmin had. Peygamberimiz, sen inzar edensin, sen uyaransın, bensin, korkutansın, munzirsin, inzar edensin. Ama şunu bil ki her kavmin bir hidayetçisi vardır, hadisi vardır, hidayet eden vardır, yolu gösteren vardır. Evet, burada meşhur bir hadis aklımıza geliyor. Men mâte ve lem ya'rif imame zamanihi miteten cahiliye. Bu meşhur mütevatir hatta olan bütün İslam fırkalarının rivayet ettiği bu hadis gerçekten bu okuduğum ayetleri adeta tefsir ediyor. Peygamberimiz buyuruyor, kim zamanının imamını tanımadan ölürse cehalet zamanında ölmüş gibidir. Cehalet zamanında nasıl ölünüyordu? Şirk üzerine ölünüyordu. Müşrik idiler. Yani zamanın imamını tanımak o kadar önemli. Buradaki ayet-i kerimede buyuruyor, herkes imamlarıyla çağrılır. Hak olsun, batıl olsun. Peygamber Efendimizin buyurduğu imamla çağrılmazsa Allah korusun, o zaman olur kitabı sol tarafından verilenler, zalalet içinde olanlar ki başka ayetler burayı anlatıyor. Yani cehenneme götüren o imamlar, reisler, önderler. Herkesin bir imamı var. İmam doğru ise, imamı Allah'ın seçtiği, razı olduğu imamsa onun kitabı sağ taraftan verilir ve okumaya başlar. Artık iyisi, kötüsü onun hesabı başlar artık. Ama yoksa artık onun iyiliğine, kötülüğüne bakılmaz. Direkt imamı alır götürür onu cehenneme. Evet, burada Zamanın imamı dedik. Zamanın imamını tanımak. Zamanın imamını tanımak, özellikle şu zamanda imamımız kim? Evet, bazıları dediler Yezid'dir ya Muaviye'dir. Allah'a sığınırım. Bu ayet ve bu hadislere bakaraktan hiç vakit kaybetmeden zamanın imamına gidip biat etmek istediler. Yezid gibilerine. Allah Teala razı oluyor yani öyle kişilere. Allah eğer öyle kişilere razı olursa Allah'ın adaleti nerede kaldı? Adaleti nerede kaldı? O halde her zamanda bir imam olacak. Şu zamanda imam kim? Peygamber Efendimizin anlattığı İmam Mehdi varken neden bizler gidelim de bazı fırkaların yaptığı gibi zalim, başa kim geçerse geçsin önemli değil. Yeter ki geçsin. Zalim de olsa, kafana da vursa, sana zulm de etse ona biat edeceksin efendim. Böyle bir inanç. Böyle bir inanca peşine takılınır mı? Ama Peygamber Efendimiz buyuruyor, benim Fatıma'dan gelecek olan 11 tane oğlum, çocuğum gelmedikçe bu İslam aziz olmaz. Onlar olduğu sürece aziz olur. Ve onların sonuncusu İmam Mehdi'dir. İsmi ismimden, lakabı lakabımdır. Odur adaletle dolduracak olan yeryüzünü. Şimdi böyle biri varken bizler neden gidelim de değişik inançlara, akla mantığa ters inançlara, insanın fıtratına ters olan bir inanca uyalım ve buna benzer inançlar. Evet, şimdi gelelim bu Peygamber Efendimizin buyurduğu o cümleye. Yani zamanın imamını tanıyalım. Buraya kadar daha önceki derslerimizden anladık ki bu şahıs son imam. Hasanoğlu askerinin oğlu İmam Mehdi, Muhammed Mehdi Accelallahu Teala Feracehu Şerif odur. Peki onu, çünkü neden? Onun zuhur alametlerini tanıyan o sesi duyduğunda lebbeyk diyecek. Daha önceden tanımayan iblisin sesini duyup iblise lebbeyk diyecek. Yani iblisin peşine düşecek. O halde bizim üzerimize farzdır onun zuhur alametlerini tanıyalım. Bir ikinci adıma atmamız daha kolay olur. Yani bir ikinci adımımız hangisi? İmam Mehdi'yi hakiki bir şekilde tanımak. Ama önce onun alametlerini tanıyacağız. Evet, bu ders belli ki kaç tane bölüme ayıracağız. Çünkü çok önemli. Bu giriş de biraz uzun oldu. Gerçi ben bunu o kadar özetledim ki normalde bura açılabilirdi. Ve çok güzel noktalar da var ama bunları başka derslerimizde, örneğin tevhid dersimizde ve imamet dersimizde işleyeceğiz daha çok. Oradan birkaç cümle alıntı yaptım. Şimdi gelelim İmam Mehdi Efendimizin zuhur alametlerinin kaç kısmı ayırabiliriz? İmam Mehdi Efendimizin zuhuruna birkaç sene kala, birkaç gün kala ya birkaç gün sonra kıyam edeceği zamanlar ve daha önce olmuş, senelerce önce olmuş alametler ve gerçekleşmiş olaylar, bu şekilde bakabiliriz olaya. Bazı zuhur alametleri kesin olacaktır, hatmidir. Evet, bunlar denilebilir 10 taneye yakın. Bazıları da vardır. Genel manada bunlar olmasa bile zuhur olacak. Alametler var, nişaneler var.
Kesin olacak. Bazıları var, onlar o söylenilmiş, hadislerde gelmiş ama olmasa dahi zuhur olabilir. Gelelim bu asıl kesin olacak alametlere. Tabi bu alametleri önce hadislerde bakacağız. Genel sayacağız. Sonra diyeceğiz ki bunları kısa kısa bir bilgi verdikten sonra geniş bir şekilde diğer derslerimizde işleyeceğiz. Evet, ilk hadisimiz Bismillahirrahmanirrahim. Kemalettin kitabının 2. cildin 650. sayfasında 7. hadiste. Tabi bu hadisleri ben seçiyorum. Çünkü bunlarla ilgili birçok hadisimiz var. Bunlardan bir tane ya iki tanesini okuyacağım. Yani bu bir tane hadis değil. Bununla ilgili birçok hadis var elimizde. Ve değişik birçok kitapta. Evet. İmam Sadık Efendimiz İbn Hanzele diyor, İmam Sadık'tan duydum. Yani 6. imamımızdan. Kable kıyamil kaim hams alamat. Bizim kaim olan, kıyam edecek olan Mehdi'mizin zuhurundan önce 5 tane kesin olacak alametler ve nişaneler vardır. Bunlar nelerdir? El Yemani ve Sufyani ve Sayha ve katlun nefs zekiye vel hasfu bil beda. Birincisi Yemani çıkacak. İkincisi Sufyani. Üçüncüsü Es-Sayha. Sayha yani o gökyüzünden nida gelecek. Dördüncüsü o temiz pak şahsın şehit olması, katlolunması. Vel hasafu bil beyda ve Beyda denilen yerde Allah Teala'nın emriyle bir grup kafir ve İmam Mehdi'nin düşmanlarını yeryüzünü yutması. Evet, bu 5 tane olay olmadan İmam kıyam etmez. İmam Mehdi kıyam etmez. Kesinlikle bu olay olacak. Ben bu 5 taneyi çünkü birçok yerde gelmiş, kısa kısa bir iki cümle söyleyeyim. Ondan sonra detayını başka dersimize bırakalım. Bir tanesi burada Yemani. Yemani inşallah en son biz netice çıkartacağız. Hatta tatbik de bir yere kadar edeceğiz. Tatbik ediliş şeklini de anlatacağım. Nasıl tatbik edeceğiz? Rastgele bu yapılır mı? Hayır. Bunu inşallah bakacağız. Görüşlere de mesela bir grup şöyle diyor, bir grup böyle diyor. Bunların görüşlerini de anlatacağım. Olay daha net anlaşılması için. Yemani, Yemen'de çıkacak olan, olacak olan bir lider. Bu şahsı inşallah diğer hadislerimizde de göreceğiz. Buna uyulmasını emrolunuyor. Bu şahıs tabi yanında ordusu var ve İmam Mehdi'ye götürüyor. Hakka götürüyor. Hakkı savunuyor. Yemani bu.
İkincisi Sufyani. Sufyani de bunlar hep aynı anda çıkacak bu ikisi. Sufyani, Ebu Sufyan'ın soyundan bir kişi gelecek ve etrafına insanları toplayacak, Müslümanları yerle bir edecek. Özellikle Ehl-i Beyt dostlarını. Ama en sonunda vel hasafu bil beyda. Beyda denen, yani Mekke ile Medine denen yerde Allah Teala onları yeryüzüne emredecek ve onları yutacak. İmam Mehdi ile savaşmak isteyen bu grubu yutacak. Demek ki üçüncüyü de burada anlatmış olduk. Sufyan'ın özellikleri, Süfyan'ı ile ilgili gelen bazı hadisleri ve onun hakkında bilgiyi de inşallah bir sonraki dersimizde vereceğiz. Ve sayha. Sayha yani bir ses gelecek, gökyüzünden nida gelecek. Hazreti Cebrail Efendimiz seslenecek ama İmam Mehdi'nin ismini anarak seslenecek. Sonra o günün akşamına doğru bir ses daha gelecek. O da yeryüzünden gelecek. Bu da başka ismi anacak. İmam Mehdi'nin karşıtı olan ismi anaraktan insanları, Müslümanları şekke düşürmek için iblisin nedası gelecek. Ve katlu nefsi zekiye. Bu şahıs da İmam Mehdi Efendimizin yarenlerinden. Onun elçisi de o mukaddes yerde şehit olacak. İsmi Hasani deniliyor ya Hüseyni. Evet, bu 5 tane kesin olacak. Tabi bunlarla ilgili birçok hadisimiz var. Şimdi bir başka hadisi daha okuyalım. El-Gıybetül Tusi 446. sayfada İmam Sadık Efendimiz'den Hurucu Thelâthe, 3 tane kişi kesin huruc edecek, çıkacak Mehdi'nin zuhurundan önce. Kimmiş bunlar? Horasani ve Sufyani vel Yemani. Fi senetin vahide, fi şehrin vahid, fi yevmin vahid. Aynı sene, aynı ay, aynı günde çıkacak bunlar. Ve leyse fiha rayeten bi ehta min rayetil yemani. Yehdi ilel hak. Bunların içinde Yemani'nin bayrağından daha hidayet edici, hakka götürecek bir hidayet elçisi bulamazsın. Neden? Çünkü o Mehdi'ye götürür. Burada Horasani dedi. Horasani kim? Hasani ya Hüseyni diye de bazı yerde geliyor. Seyyid Hüseyni. Kim bu şahıs? Bunun üzerinde de inşallah konuşacağız. Bununla ilgili hadisler elimize ulaşmış. Horasani kim? Sufyani'yi daha önce anlatmıştık ve Yemani'yi de daha önce cümlelerimizde anlattık. Özellikle en sonunda buyurdu. Bu Yemani hidayete götürmede en sağlam olandır. Ona uyun. Evet, burası vardı. Burada çünkü fazla uzamasın, bir sonraki derslerimize kalsın detayları.
Özellikle bunların dışında bazı alametler var. Onları da inşallah başka bir zaman tercüme edeceğim, anlatacağım. Ama bu kesin olacak o 6 tane özellikle bunların detayını, örneğin Deccal olayı, Deccal'i de anlatacağız. Bu da kıyametin alametlerinden. Ama İmam Mehdi Efendimizin zuhur alametleri de içinde de diyenler var. Önemli değil. Her ikisi de içinde olabilir. Örneğin İmam Mehdi Efendimizin zuhuru bile kıyametin alametlerindendir. O yüzden Deccal'i de ileride anlatacağız ve başka güzel ilginç konularımız var. Rabbim bizi İmam Mehdi Efendimizin yolundan ayırmasın. Onu tanıyan kullarından eylesin inşallah canlar.